Merhaba arkadaşlar. One Punch Man pompalısı etkinliğe gelmiş. Gerçekten çok güzel özellikleri var. Çift doldurma hızı artı hasar. Bunu mutlaka çıkarmamız lazım. Şöyle bir ödül havuzuna bakalım. Bize 5 tane banknot lazım. Gerisi gerçekten hiç önemli değil. Kız kostümü falan var. Oda kartıdır, ifadedir. Bunların çoğu var zaten bende. Hiçbirini istemiyorum. Sadece 5 tane banknot çıkarayım yeter. Herhalde yeter diye düşünüyorum. Yani 1400 elmas artık çıkmayacaksa. Ne verdi ilkinde? Bomba falan verdi. Hiç ihtiyacım yok. Şöyle bir daha çevirelim. Oha, iki tane banknot verdi. Efsane. Şöyle bak, aynı hızda devam edersek çıkarırız. Şöyle ne verdi? Yine boş verdi. Neyse biz hızlı hızlı çevirmeye devam edelim. Laura verdi. Kaykay verdi. Bunlar lazım değil de şu çantadakileri çevirebiliriz. 3 çevirme, yani 3 tane parçayı bir tane çevirme yapabiliyoruz. Biz 6 tane seçelim bence. Bir iki çevirme yapalım. Bakalım ne verecek. Yine hep boş verdi ganimet falan. İhtiyacımız yok bunlara. Emin değilim ama silah sandıklarını falan çevirsek mi diye. Şu boş olanları bir çevireyim öncelikle. Scar sandığı verdi. Neyse biz 5'i çevirmeye devam edelim. Oda kartı falan verdi. İhtiyacımız yok ya. Oda kartım çok zaten. Yine oda kartı verdi. Gerisi çöp. 5'i daha alalım. Ya şansımız geri gitti. Bir tane verdi de fena değil ama şansımız kalmadı gibi bir şey. Son 2 5'i çevirebileceğiz. Ne yap? Şu atölye fişi falan vermiş. Silah fişi, onları da alalım. Yalnız pek şansımız kalmadı gibi bir şey, yine boşalttı. Son bir çevirme. Yani bu kadar da olmaz. Neyse biz çantadakileri değerlendirelim en azından. Kaç tane? 41 tane parçamız var. Şöyle yavaş yavaş çevirmeye başlayalım. Teker teker seçelim. Kaç tane çevirme yapabiliriz bilmiyorum ama. Çünkü değerli olanları da ayıracağım aradan. Şöyle 9 çevirmeden 3 tane aldık. Ne verdi? Yine boşalttı. Şu aslında ne yapsak? Bir tane daha çevirelim o zaman. Şöyle 6 çevirmeye ikili yapalım yine de. Bilemedim, çok silah sandığı var. Bunları çevirsem mi çevirmesem mi kararsız kaldım ama şu en azından oda kartlarını, dur şunları bir iptal edeyim. Yanlışlıkla işaretledim. Oda kartlarını bir de bombayı çantaya gönderelim. Öbürlerini rahat rahat çeviririz. Hatta toplu toplu çeviririz hepsini. Uğraşmayalım teker teker. Kaç tane var? 26 tane var. 8 çevirme yapabiliriz diye düşünüyorum. 8 çevirmeden bir tane çıkar herhalde. Bir tane de çıkmayacaksa. Şöyle toplu seçelim. Bir tane daha verdi de son bir çevirme hakkımız kalacak. Çünkü kaç tane var? 6 tane mi var orada? Dur bir çantayı açalım. 9 tane var. Bir 3 çevirme daha yapabiliyoruz. Umarım 3 çevirmeye bir tane çıkarabiliriz.
Yine vermedi. Son bir hakkımız kaldı. Bu üçlüden bir tane çıktı çıktı çıkmadı, şansımız gitti. Ama çıkmasa bile ben bunu mutlaka çıkaracağım bu pompalı. Şöyle evrim taşımızı alalım en azından. Bu arada Free Fire'ın yaptığı çok büyük bir turnuva var. 22 Ocak'tan 24 Ocak'a kadar sürecek. Yayınları kesinlikle izleyin. Çünkü izleyici sayısı arttıkça oyun size hediye kodları dağıtacak. FF Warriors olarak biz de orada yarışıyoruz. Free Fire'daki en sağlam rakiplerle oynayacağız. Hem zevkli hem de çok çekişmeli bir yayın olacak bence. O yüzden mutlaka katılın. Şöyle hesabımıza bir 500 elmas yüklemesi yaptık. Umarım 500 elmasa çıkarabiliriz. Zaten bir tane banknot kaldı. İlk çevirmemizi tekli yapalım. Ne verdi? Scar sandığı. Bir daha çevirelim. Ganimet. Gereksiz ama çantada 3 parçamız birikti. En azından onları değerlendirelim. Belki bir tane verir. Yine boş attı. Neyse biz 5'i çevirmeye devam edelim. Diyeceğim ama hep boş atıyor. Nerede bizde o şans? Şansımız gitti. Yani güzel atıyordu ama bunlar bize yaramaz. Kaplumbağa çantasına ben ne yapayım? Zaten var bende. İfade de vardı. Bunları değerlendirelim. Yine boş attı. Son bir 5'i çevirmemiz. Hiç zannetmiyorum vereceğini ama. Şu çantadakileri döndürelim önce ama. Buradan da çıkmaz. Son bir 5'li deneyeceğim. Sonunda verdi. 2000 elmasımız gitti ama değdi bence. Bakalım elde nasıl duruyor. Kuşanalım bir de. Şöyle bakalım. Yalnız ekran çok efsane geliyor. Dur bir daha bakacağım. Vallahi efsane duruyor. Bir de elimize alalım. Lobide gösterelim. Yani inşallah aldığımıza pişman olmaz. Bir de oyun içinde denemek lazım nasıl duruyor. İyi kafa gidiyor mu falan bakmak lazım.